Bizim en yüce DAVAMIZ Allah'ın varlığı, birliği. En yüksek hakikat, kainatın en yüksek hakikati bu. Onun için biz defalarca konuşuruz. Herkes şarkısını söylüyor, türküsünü söylüyor, bıkmıyor. Sabah akşam bayağı sıradan insanlardan bıkmadan, usanmadan bahsediyorlar. Biz Rabbimize ait hakikatlerden bahsetmekten bıkmayız Allah'ın izniyle. Allah'ın vahidiyet sıfatlarının sonsuzluğu olur. Sonsuz olan tek olur. Sıfatlarının birliğidir demiştik. Yani bütün güzel sıfatlar aynı zata aittir. Sıfatlarının sonsuzluğudur, sıfatlarının birliğidir. Vahidiyet çok da birliktir demiştik aynı zamanda. Ehadiyet de Allah'ın isimlerinin ve sıfatlarının bütün kainatta tecelli etmesi, bir tek eseri sanatta tecelli etmesi. Ama o bir tek eseri sanatta tecelli ederken zatına hususi kılacak şekilde tecelli etmesi. İkinci birisine vermemiş. Yani vahidiyet çokta birlik, ehadiyet birde tekliktir.